Aylardan Temmuz, hava otuz altı derece. Budapeşte Parlamento binasının önünden herkese merhaba. Bu şaşalı binayı size göstermek istedim. Harika bir mimari örneği, çok büyüleyici gerçekten. İç kısmını görmeseniz bile dış kısmını görmeniz yeterli olacaktır. Ha, bir bina bir insanı bu kadar etkiler mi? Evet, etkileyebiliyormuş. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sosyal medya üzerinden bununla ilgili çok soru geliyordu. Ben de bu yüzden bu konuyla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Macaristan'da aylık giderler ne kadar? Kira, faturalar, market alışverişi, ulaşım, tüm bunları konuşacağız. bir Şubat iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Macaristan'ın asgari ücreti yüz altmış yedi bin Macar forinti olarak belirlenmiş. Buraya euro, dolar, T L karşılıklarını da yazarım. Hemen bakayım notlarıma. Yaklaşık olarak dört bin altı yüz yetmiş beş T L, dört yüz altmış üç euro, beş yüz kırk beş Amerikan doları değerinde. Macaristan'ın para birimi euro değil, Macar forinti. Şu anda bir T L otuz beş virgül yetmiş Macar forinti değerinde. Öncelikle ben kimsenin yaşam tarzını ve kişisel masraflarını bilemem. Biz burada aşağı yukarı bir hesaplama yapacağız. Hem burada tanıdığım insanlardan yola çıkarak hem de burada geçirdiğim altı ay boyunca edindiğim tecrübelere güvenerek size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi tek bir kişinin yaşayabileceği evlere bir göz atalım.
Ki zaten ilk videomdaki ev fiyatlarından e, aşağı yukarı bir fikir çıkarmış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi birlikte baktığımız bu uygun fiyatlı kiralık evleri aklımızda bir tutalım. Buna kişi başı günlük ortalama market fiyatlarını ekleyelim. Önce bir üç bin forint üzerinden hesaplayalım otuz günden. Daha sonra da beş bin forint üzerinden hesaplayalım. Bunu neden yapıyorum? Çünkü herkesin beslenme şekli, beslenme tarzı farklı. O yüzden ona göre fiyatlar da değişecektir. Ve kimi ucuz market tercih edecektir. Biz burada herkese yardımcı olabilecek ortalama minimum miktarı çıkarmaya çalışıyoruz. Yeme içme masrafları kişi başı günde üç bin forint, ayda doksan bin forintten iki yüz elli euro yapacaktır. Ve yine beş bin forint üzerinden hesaplarsak otuz günde yüz elli bin forint, bu da dört yüz on beş euro yapacaktır. Gördüğünüz gibi arada bir fark çıkıyor. Bu tamamen sizin beslenme stilinize kalmış bir durum. Ne kadar para harcayacağınız. Şimdi kısaca size buradaki market zincirlerinin web sitelerini vermek istiyorum. Açıklama kısmına da yazarım. Ee, isterseniz fiyatları oradan kontrol edebilirsiniz. Ve buna göre günlük harcamalarınızı aşağı yukarı hesaplayabilirsiniz. Benim burada en sevdiğim market zinciri Spar. Neden? Çok fazla marka var. Çok büyük bir market. Biraz da daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. İkinci en sevdiğim market ise Aldi. Yine çeşitli Avrupa ülkelerinin ürünlerini bulabiliyorsunuz. Aldi'nin özellikle fırın kısmını çok seviyorum. Bu arada buranın A yüz bir ve BİM'i gibi olan Lidl ve Aldi marketlerinden de alışveriş yaparsanız aslında e, aylık market alışveriş ücretinizi bayağı bir düşürmüş oluyorsunuz. Çok fazla ucuz fiyata ürün seçeneği var. Ama ben illa Türk marketine giderim, işte Culinaris gibi daha pahalı yerden ya da Spar gibi daha pahalı yerden alışveriş yaparım diyorsanız aylık bence kira, fatura, ulaşım fiyatları bin euro anca kurtarır diye düşünüyorum. Daha aşağısında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Örneğin biz de buraya gelmeden önce uçuş biletimiz netleştiğinde kifli nokta hu web sitesinden online siparişimizi vermiştik. Bir sonraki gün vardığımızda öğlen bir için ayarlamıştık. Tam birde kapı zili çaldı ve tüm siparişimiz eksiksiz bir şekilde kapımıza geldi. Unutmadan şunu da ekleyeyim. Yemek Sepeti gibi Wolt ve Netpincer adında iki uygulama var burada. Oradan online yemek siparişinde bulunabilirsiniz. Ayrıca yine online marketler, oradan da alışverişlerinizi yapabilirsiniz. O uygulamaların isimlerini de bırakıyorum buraya.
E, fiyat analizi yapmak için çok faydası olacağını düşünüyorum. Şimdi kişi başı bu ortalama çıkan market fiyatlarını, yani iki yüz elli euroyu ve dört yüz elli euroyu da aklımızda tutalım. Geriye geldik ulaşım masraflarına. Ulaşım masraflarını da şöyle söyleyeyim. Tek bilet, yetmiş iki saatlik bilet, yirmi dört saatlik bilet alabileceğiniz ve aylık ulaşım kartı alabileceğiniz bir web sitesini size bırakıyorum. Oradan da fiyatları kontrol edebilirsiniz. Ben, e, bu masrafları aylık kart üzerinden hesaplamak istiyorum ki maksimum masraflarımız ortaya çıksın. O da dokuz bin beş yüz forint, yani yirmi altı euroya tekabül ediyor. Genel olarak baktığınızda hiç ulaşım masrafınız da olmayabilir. Eviniz iş yerinize veya okulunuza çok yakın olabilir. Yürüyerek gidebilirsiniz, bisikletle gidebilirsiniz, günlük bisiklet veya scooter kiralayabilirsiniz. Bu da yine size kalmış bir şey. Buraya üniversite okumak için gelen öğrenciler ve Erasmus öğrencileri başkalarıyla ev paylaşarak masraflarını azaltabilir. Uygun fiyatlı marketler zincirinden de alışveriş yaparak daha hesaplı bir yaşam sürebilir. Bu şekilde çok ufak bir aile desteğiyle de minimum beş yüz altı yüz euro sizi rahat geçindirecektir diye düşünüyorum. Fakat evli çiftlerde de çiftlerden biri çalışmıyorsa ve illa merkezde yaşayayım diyorsanız minimum bin euro anca sizin kiranıza ve market alışverişinize yeter. Fakat, e, daha ucuz ev bulabileceğiniz bölgeler bulunuyor. Tabii ben hiçbir sosyal aktivitede bulunmayayım diyorsanız asgari ücretle, e, Budapeşte'nin merkezinde anca ev kiranızı ödeyebiliyorsunuz. Ingatlan nokta com sitesinden bakarsanız beşinci bölgede küçücük evler faturalarıyla birlikte ortalama beş yüz euroya denk geliyor. Buralara kadar gelmişim üniversite okumaya, Erasmus yapmaya, azıcık da gezeyim, sosyal aktivitelerde bulunayım diyorsanız, e, yine bin euro sizi çok rahat geçindirecek. Burası Avrupa'da ulaşımı en gelişmiş ülkelerden biri ve her yer o kadar düz ayak ki yürümek işkence gibi değil, ayrı bir zevk gibi geliyor aslında. Ee, burada bence araba bir ihtiyaç değil. İş ve eviniz arasındaki mesafe çok yoksa. Çünkü bazen, örnek veriyorum, Budapeşte'nin merkezinden Kobanya'ya trenle on beş dakikada giderken arabayla gitmeye kalktığınızda trafiğe de takılıp ortalama elli dakikada gidebiliyorsunuz. Bu tarz durumlarda arabayı kullanmak ne kadar mantıklı? Bu size kalmış.
Yine çok sorulan ve sizin için çekmeyi planladığım market videoları var. Ee, bu market videolarımdan da günlük veya haftalık veya aylık yaşam masraflarınızı hesaplayabileceğinizi umuyorum. Videomda bahsettiğim tüm yaşam masrafları ile ilgili kafanıza takılan soruları yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.